Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on birinci deva. Ey sabırsız hasta kardeş! Hastalık hazır bir elemi sana vermekle beraber evvelki hastalığından bugüne kadar o hastalığın zevalindeki bir lezzeti maneviye ve sevabındaki bir lezzeti ruhiye veriyor. Bugünden belki bu saatten sonraki zamanda hastalık yok. Elbette yoktan elem yok. Elem olmazsa teessür olamaz. Sen yanlış bir surette tevehhüm ettiğin için sabırsızlık geliyor. Demek ki bir sabır var, bir de sabırsızlık var. Allahu Teala insanoğluna verdiği her türlü sıkıntı, problem, dert ne varsa tamamını karşılayacak cihazatı da, duyguları da, hissiyatları da vermiş. Bunlardan birisi sabır duygusu. Allahu Teala bize ne verdiyse hepsini karşılayacak güçte ve kuvvette bir özellik bu. Ama biz bu sabır duygusunu dağıtırsak, sağa sola parçalarsak elimizde çok cüz'i bir kısım kalıyor. O cüz'i kısım da gelen hastalıklara, belalara, musibetlere sabretmeye yetmiyor. Yetmeyince bu sefer sabırsızlık gösteriyoruz. Demek ki sabırsızlık, sabrı yanlış yerde kullanmaktan kaynaklanan bir özelliktir. Sabrı gerçek anlamda iyi anlatsak, gerçek anlamda yerinde kullansak, Allah'ın izniyle o sabrı yerinde kullandığımızdan dolayı huzur ve saadet ereceğiz. Yanlış yerde kullansak, dağıtsak, parçalasak, zayi etsek bu sefer elimizde sabır kalmadığı için onun da cezasını biz çekiyoruz. Nasıl oluyor? Hastalık hazır bir elemi sana vermekle. Şu anda hastalık bir insana geldiğinde ne kadar bir ızdırabı var? Şu anda sadece. Diyelim ki bir birim rahatsızlık veriyor. Bir birim acı veriyor. Bir birim ızdırap veriyor. Çünkü her hastalığın kendine göre e, ilaçlar nasıl ki acı olursa, ameliyatlar nasıl acı olursa elbette hastalıkların da bizi tedavi etmesinden dolayı manevi tedavi, e, manevi makam ve mertebeleri kazandırdığından dolayı, günahlarımızı yıkadığından dolayı, bizim başımıza gelecek daha büyük bela ve musibetlere kefaret olmasından dolayı elbette bu da bir ameliyattır, bu da bir e, tedavidir, hastalık yani. O hastalığın da kendine göre bir acısı, bir ızdırabı olacak. Ameliyat olan bir adam dese ki işte benim ameliyat olduğum yer acıyor, e biz normal diyeceğiz.
Değil mi? Hasta da işte malum ameliyat oldum, oram acıyor biraz. Allah aşkına ciddi bir şey yok. Bak ne kadar rahatladı. Bir ameliyat oldum. Orada küçük bir rahatsızlığım var. Sağ olsun doktor ilaçlarını da veriyor. Bazen ağrı fazla olur ama hamdolsun geçecek. Bak rahatladı. Demek ki o maddi hastalığın tedavisinde nasıl rahat isek Allah'ın bize verdiği bu maddi hastalıkları karşılarken de rahat olmamız lazım. Ne diyeceğiz? Hastalık ne olursa olsun hazır bir elemi sana vermekle bir birim diyelim. Beraber evvelki hastalığından bugüne kadar o hastalığın zevalindeki bir lezzeti maneviye. Ha, şimdi bu kaç gündür hastasınız diyelim? Bir haftadır. Bir hafta öncesinden bugüne kadar ne kadar zaman geçti? Diyelim ki yüz saat, yüz elli saat. Hani bir hafta diyelim yüz elli saat. yüz elli saattir çektiğin hastalığın sıkıntıları geçmiş. O sıkıntı geçtiği için bir lezzet aldın. Çünkü zevali elem lezzettir. Yani bir elem, bir sıkıntı, bir keder, bir hastalık zamanı geçince o bize artık elemler geçtiği için lezzet veriyor. Şimdi hastalıktan çektiğim bir sıkıntıyı düşünelim. Biraz daha böyle kafamızı toparlayalım, anlamaya çalışalım. Hastalığın şu anda bana verdiği bir rahatsızlık var. Hasta olarak kendimizi düşünelim. Hastalık bana bir sıkıntı veriyor şu anda. Ne kadar sıkıntı veriyor? Bir, tut onu orada. İki, bir de bugüne kadar hastalık zamanları geçtiği için bir haftadır, on gündür, üç gündür, beş gündür, iki gündür neyse o hastalıklar geçtiği için o elemin, ızdırabın geçmesinden dolayı da bir lezzet aldım artık. Çünkü elemin gitmesi lezzet veriyordu. Sıkıntının gitmesi bize lezzet veriyordu. Evet. Bir de sevabındaki bir lezzet. E bir de bir haftadır bu hastalığın sana kazandırdığı mükafatlar, sana getirdiği faydalar, senin başına gelecek daha diğer nice büyük bela ve musibetlere kalkan olması, Allah'a Allah'a yaklaştırması, aczini, fakrını hissettirmesi, ölümü hatırlatması, aman yarabbim o kadar çok sevap, belki de bir dakikanı bir gün ibadet hükmüne geçirdiği, e bu kadar sevapları da yanına koy. Hastalığın gittiği zamanların tamamının lezzetini al. Getirdiği, hastalığın getirdiği sevapları da al, oraya koy. Hastalığın verdiği elem ne kadardı? Birdi. Bunu da koyduk. Bugünden belki bu saatten sonraki zamanda hastalık yok. Hani günlük düşünüyor bazıları. Ya inşallah bugün son gün. Hastalığımın son günü niyetiyle hastalığa baktığınızda bir günlük hastalık ızdırabı size biniyor. Sizi rahatsız ediyor. Size elem ızdırap veriyor. Ama bunu bir saate indirebilirsiniz. Onun için bir gün veya bir saat. Bir saat bu hastalık benim üzerimde duracak. İnşallah bir saat sonra gidecek. Şimdi bize bu hastalığın verdiği sıkıntı bir birim.
Bir saat sonra gidecek. Allah'ın bana verdiği sabır kuvveti bunu karşılamaya fevkalade fazlası yetiyor. Ayrıca geçmişteki sevaplar, hastalığın gitmesinden bana verdiği bir lezzet var. Bunları da koyduğumda e zaten bundan sonra da devam etmeyecek inşallah, bir saat sonra geçecek diye düşündüğümüzde Allah'ın bize verdiği sabır kuvvetini hem yerinde kullanmış oluyoruz, hem de bu sabır kuvveti hangi hastalık olursa olsun ona yetecek kuvvette, kıymette ve değerde. Neden bir saat dedi? Neden yarını, ertesi günü hesap etmeyin? Hani insanlar bazen bulundukları şartları düşünerek değil, bundan sonraki zamanları da düşünerek, ya ben bir haftadır hastayım. Bak, hastalık geçmiş, o bir hafta hastalığı kafasına koyuyor, ruhuna koyuyor. Mahvediyor kendisini. Bir, haf- bir haftalık hastalığı niye yükün al üzerine alıyorsun? Zaten geçmiş o. Hadi onu yükledi üzerine. Yetmedi. Aa daha bu ne kadar gidecek? Yarın var, bir gün var, öbür gün var, bir ay var, iki ay var, bir yıl var, iki yıl var. E bir de gelecek bütün günlerin hastalıkları ki daha o günler gelmemiş, o saatler gelmemiş, o hastalıklar yok. Onlar da üzerine alınca geçmişteki bütün yükleri aldı geldi üzerine koydu. Gelecekteki olmayan yükleri de aldı geldi üzerine, var sayarak üzerine koydu. O zaman işte buna sabırsızlık diyoruz. Sabır yerini yerde kullanma diyoruz. Sabır neydi? O anda bulunduğun durumu dikkate alarak hareket etmek. Şu anda bana bir hastalık gelmiş. Ben bu hastalıkla e, kaç gündür ya, kaç günü boş geç senin. Kaç gün geçti zaten. Ne kadar sürecek ya, onu da boş geç. Daha yok ki. Bak ne diyor? Bu saatten sonraki zamanda hastalık yok. Daha bir saat sonraki zaman var mı? Yok ki şu anda. Hani bir insan diyelim ileride aç kalma ihtimaliyle çok yese bu ona ızdırap mı verir, rahatlık mı verir? Aa, ben belki bir ay bundan sonra yemek yemeyebilirim, aç kalabilirim. Haydi bakalım bir aylık yemeği yemeye çalış. Öldürürsün kendini, mahvedersin kendini ya. Sen bırak. Kifayet edecek kadar karnını doyur. Allah kerimdir kardeşim, endişe etme. Yani sen bugün çok yedin, bir aylık yedin diye yemezsin de yarın aç olmayacak mısın? Ertesi aç olmayacak mısın? Dolayısıyla sen bulunduğun açlığı gidermeye çalış. Akşamki açlığı hesap etme. Yarınki açlığı hiç hesap etme. E şimdi ne yapıyor e, nefis ve şeytan? Bir de vehim, insanın duygularını yanlış yerde kullanması. Sen yarın da hasta olacaksın. Bu hastalık ertesi gün de gitmez. Bir ay gitmez, iki ay gitmez diye olmayan hastalıkları, olmayan elemleri getirip senin başına koyuyor ve hastalığı çekilmez, katlanılmaz, üzerinden atılması mümkün olmayan bir, tabiri caizse imkansız bir şeymiş gibi adamı perişan ediyor. Altında eziyoruz kendimizi. Yani kendi düşüncelerimizi, kendi duygularımızı yanlış yerde kullanmakla kendimize fenalık ediyoruz. Bir insanın kendine yaptığı fenalığı başka hiç kimse yapmaz kardeşler. Bakın işte müşahhas bir örneği. Peki hastalık yok. Elbette yoktan elem de yok. Yani ben yarın aç kalacağım diye ihtimaliyle öyle bir şey yok ortada. Yarınki açlığı şimdi düşünsem ne derler bize? Ayıp derler ya. E önümüzde Ramazan-ı Şerif var inşallah. Gündüzleri acıkacağız Allah'ın izniyle. Zevkli bir açlık, lezzetli bir açlık, yetmiş hikmeti olan bir açlık. E şimdi ben o gün acıkacağım diye bugünden bir Ramazan boyunca açmaya açık, aç kalmayayım diye bugünden onların ızdırabını çekeyim, onu aç kalmayayım diye şimdi yemek mi yiyeyim yani? Susuz kalmayayım, susuzluk ızdırabı çekmeyeyim diye şimdiden su mu içeyim ya? Bak yoktan kendi kendime elem çıkarıyorum. Bu da öyle. Bir saat sonraki hastalık daha yok. Daha o zaman yaratılmamış ki. Ama o zaman tek hastalıklar alıp gelip üzerime elem olmazsa teessür olmaz. E madem bir saat sonraki yarınki elem şu anda yok. Ben şu anda sadece mevcut hastalığın elemini çekiyorum. Olmayan hastalığın, geçen hastalıkların elemlerini aldırış etmiyorum. Onlar benim alanıma girmiyor. Ben sadece Allah'ın verdiği sabır kuvvetiyle, iman kuvvetiyle, metanetle, bütün maddi manevi duygularımı doğru yerde kullanmak suretiyle bu hastalığı karşılıyorum. Ve gücüm de yetiyor. Katlanıyorum da. Öyleyse geçmişi üzerime alarak, geleceği de üzerime alarak olmayan bir elemi, olmayan bir acıyı, olmayan bir ızdırabı, teessürü sen yanlış bir surette tevehhüm ettiğin için sabırsızlık gösteriyorsun. Bunun çok harika bir örneği var. O örneği vererek çünküden sonra okumak istiyorum. Üstad Hazretleri bir komutanı örnek veriyor. Düşman komutanı, düşman askeriyesi, ordusu karşıda. Ama diyor ki düşmanın diyor sağ cenahı senin diyor sol cenahına veya onun sol cenahı senin sağ cenahına. Yani bir tarafı, onun bir tarafı senin tarafına iltihak etmiş. Ne demek? Bunu kısaca ifade etmeye çalışacağım inşallah. Diyelim ki bir ordu karşıdan sana hücum edecek. Sen güçlü ordusun, rahat onu karşılayabileceksin. Ama o sağ tarafını tamamen senin orduna iltihak etmiş veya bir kanadını.
Bir kanadı da henüz ordunun gelmemiş. Sadece merkez kuvveti var. Ne sağ kanadı var ne sol kanadı var. Normalde ordu merkez, sağ kanat ve sol kanat diye oluşuyor ya. Ama senin hem sağ kanadın var, hem sol kanadın var, hem merkezin var. Üstelik de düşmanın bir kanadı sana iltihak etmiş, sana katılmış, senin tarafına geçmiş. Düşmanın bir, bir tarafı yok, bir tarafı sende, orta merkez. Şimdi bu komutan şartlar böyleyken ordunun yarısını düşmanın sağ kanadına, ordunun yarısını da düşmanın sol tarafına gönderiyor. Ya kardeşim, düşmanın sağ kanadı da yok, sol kanadı da yok. Sen ne yapıyorsun? Niye düşmanın olmayan taraflar? Halbuki merkeze saldırsan, rahat bir şekilde onu alt edebilecek, o düşmanı yok edebilecek bir özelliktesin. Ama ahmaklığından, tabiri caizse vehim, o duygu yanlış yerde kullandığından dolayı tabi ordusunun yarısını olmayan sağ kuvvete, <laughs> yarısını olmayan sol kuvvete gönderdiğin zaman düşman da işi anlar, sana hücum eder, seni tarumar eder. Dolayısıyla karşıya mukabele edememişsin, o da seni perişan etmiş oluyor. Şimdi Allah'ın bize verdiği sabır kuvveti bizim başımıza gelen her türlü hastalığa, her türlü belaya yetecek şekilde. Ama biz ne yapıyoruz? O sabır kuvvetinin bir kısmını geçmişe dağıtıyoruz. Halbuki benim geçmişim şu anda yok. Hastalık bitmiş. Geçmişte bir alakam kalmamış. O hastalıkları zamanım geçmiş, elemleri, ızdırapları bitmiş, sevapları bana kalmış. Niye sabrımın yarısını geçmişe göndereyim ki? Bir de daha gelmeyen tarafım var benim. Bugünden sonraki yarın yok, bir saat sonrası yok, hatta on dakika sonrası yok, bir ay sonrası yok. Bir de sabrımın yarısını da gelecek tarafına sarf ediyorum. Sabır kuvvetini dağıttığım için benim elimde azıcık bir sabır kalıyor. O sabır da o hastalığa kafi gelmiyor. O hastalık da beni mahvediyor. Normal şartlarda o hastalığı rahat karşılayacağım. Rahat bir şekilde halt edeceğim. Allah'ın izniyle o hastalık bana hiçbir zarar veremeyecekti. Sevaplarla, mükafatlarıyla işi halledecektik. Allah'ın bize verdiği her duygu böyle. Onları yerinde yeterince istikamette kullansak her bir duygu herkese yetecek kadar verilmiştir. Ama biz onları dağıtınca o bize yetmiyor zannediyoruz. Halbuki biz onu mahvediyoruz, perişan ediyoruz. Hani bir insanın sırtına normal bir insan yirmi kiloyu kaldırır mı? Tabii kaldırır. Hatta normal kilolu, normal kilosunda kuvveti yerinde olan sağlıklı bir insan elli kiloda rahat götürür. Ama diyelim bir insanın sağ ayağına beş kilo on kilo bağlamışlar. Sol ayağına da on kilo bağlamışlar. Sağ koluna da on kilo bağlamışlar. Sol koluna da on kilo bağlamışlar. Böyle geldi yanınıza.
Siz ona yirmi kilo veriyorsunuz, yıkılıyor. Ne oldu? Taşıyamadın, çok ağır koydun. Yok kardeşim, ne ağırı? Sen normal şartlarda elli kiloyu, hatta bazı insanlar altmış, yetmiş, seksen, doksan kiloyu kaldırabiliyorlar. Bu kadar elli, altmış, yetmiş kiloyu kaldıracak seviyede bir adama bir otuz kilo koyuyorsunuz, göçüyor. Niye? Kendisi yanınıza gelmeden zaten elli kiloyu vücuduna yüklemiş. Kollarına, bacaklarına, vücuduna, beline sarmış. Ağır yükleri. Siz yük vurunca o göçüyor. Sizin vurduğunuz yükten dolayı değil. Kendisinin üzerine aldığı yüklerden dolayı göçüyor. Demek ki Allah bize her meselede kaldırabileceğimiz kadarını bize verir. Allah hakimdir, rahimdir, sonsuz hikmet sahibidir. Çok şefkatli, çok merhametli. Bize verdiği şeylerde sayısız hikmetleri, merhameti, rahmeti var. Ama biz kaldırabileceğimiz şartlardaki o bela, musibet, hastalıkları sabrımızın bir kısmını geçmişe, yarısını, üçte birini, dörtte üçünü, bir kısmını geleceğe, üçte birini, yarısını, bazen tamamını Allah korusun verince üzerimizde zaten bizi kaldıracak yük kalmamış, yükler üzerimizde dolu, azıcık bir hastalık gelince, azıcık bir bela gelince dayanamıyoruz zannediyoruz. İşte sabırsızlık bu. Çünkü bugünden evvel bütün hastalık zamanının maddisi gitmekle elemi de beraber gitmiş. Bir haftadır hastaydın, on gündür hastaydın. Gitti mi on gün? Evet, e zaten on günde gitti, elemi de gitti. Şu anda siz, ben dünkü hastalığın elemini çekiyor muyum? Yok, öyle bir şey yok. Ama sabrı oraya gönderince bu sefer o elem boynuna biniyor. E, o gitmiş. E, kendindeki sevabı, değil mi? Çektiğin hastalık zamanlardaki bütün sevaplar sende kaldı. Izdırabı, kederi, elemi gitti. O hastalığın zamanları da gitti, sevapları kaldı. E, zevalindeki lezzet kalmış. Bir de elem gidince lezzet, hani bir insanın bunun güzel örneği şu, açlık elemdir. Tok olunca açlığın elemi gidiyor, tokluğun lezzeti kalıyor, değil mi? Dolayısıyla geçmiş zamanlardaki hastalıkların elemi gitti, o günler gittiği için lezzeti kaldı. Tamam. E bir de sana kar ve surur vermek lazım gelirken bundan dolayı elhamdülillah on gün mükemmel bir sabır göstererek Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bütün sevabı kaldı, on günün elemi kederi gitti. Ebedi aleme nurlar gitti. Cenab-ı Hakk'ın rızasına nail olma seviyesine çıktım. Hastalıkların gelmesinin hikmetlerini öğrendim. Bak, hastalık elemi yok, lezzetleri insana sürur veriyor, memnuniyet veriyor, saadet, huzur veriyor. Bu böyle.
Onları düşünüp müteellim olmak ve sabırsızlık etmek divaneliktir. Şimdi on gün hastalık hala devam ediyormuş gibi on gün hastalığın elemini, ızdırabını üzerine alsa bir adam, e gerçekten bu divaneliktir. Akıllı işi değildir. Bunun ızdırabını kendine çektirdiği için suçu başkasında aramasın, suçu hastalıkta aramasın. Lütfen kendine levmetsin, kendini ayıplasın, kendini kınasın. Yazık sana demiş, ayıp sana desin. Yakışmıyor sana desin. Bir Müslümana, bir mümine, bir insana bu yakışmaz. Geçmiş zamanın hastalıklarını zaten geçmiş. Niye onları gelip de üzerine alıyorsun diye kendini kınasın. Hastalığı kınamasın. Hastalığı haşa gönderene karşı içinden bir yanlış duygu geçmesin. E, gelecek günler daha gelmemişler. E, yarın, bir saat sonra, on dakika sonra zaten yok. E, onları şimdiden düşünüp yok bir günde bir, yok olan bir hastalıktan, yani yarın yok, yaratılmamış daha. Yarınki hastalık da yok. İki, bir de yok olan bir elemden, yarın var olacaksa bir hastalık, çekeceksen bir elem şu anda var mı? Yok. E, yok olan bir günden, yok olan bir hastalıktan, yok olan bir elemden tevehhüm ile düşünüp müteellim olmak, onun acısını, ızdırabını şimdiden çekmek, hani on gün sonra aç kalacağım diye o açlığı şimdiden kafana koymak, sabırsızlık göstermekle üç mertebe yok yoğa vücut rengi vermek divanelik değil de nedir? Allah Allah. Madem bu saatten evvelki hastalık zamanları ise sürur veriyor, hani şu andaki durumunu düşün, önceki zamanlar geçmiş elhamdülillah, ne güzel, ızdırabı gitti, sevabı kaldı, elemi gitti, mükafatı kaldı. O günler ebedileşti, yanlış yerde kullanabilirdim, hastalıkla çok mükemmel kullandım diyerek insana huzur, saadet, mutluluk veriyor. Evet, yine bu saatten sonraki zaman madum. E, bu saatten sonra da henüz o zamanlar yaratılmamış. O dönemler gelmemiş. Allah şu andaki durumdan beni sorumlu kılıyor. Bir saat sonra yaşayacağımın garantisi yok. Bir saat sonra bu hastalığın geleceğinin garantisi yok. Devam edeceğinin garantisi yok. Öyleyse madum yok yani. Hastalık madum. Bak zaman yok. Madum. Hastalık da yok. Bir saat sonraki hastalık da yok. Elem de madum. Bir saat sonraki elem de yok. Sen Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bütün sabır kuvvetini böyle sağa sola dağıtma. Bu saatteki eleme karşı tahşid et. Bu sabır kuvvetin bütün geçmiş ve geleceğe dağıtmaktan sıyrıl. Bütün kuvveti kendine topla ve sadece bulunduğun zamandaki hastalık acısına, ızdırabına ve sıkıntısına sarf et. Emin ol fazla gelecektir.
Hastalık az gelecektir. Senin başındaki gelen o sabır kuvveti çok gelecektir. Çünkü Allah en ağır belaları, musibetleri peygamberlere vermiş. Onlar sabretmiş. Onların hastalıklarının yanında bizimkilerin adı bile olmaz. Ama yine Cenab-ı Hak lütfuyla, ikramıyla bizim bu şartlarda bile kaldırabileceğimiz hastalıkları veriyor. Yoksa Allah onlara verdiği hastalıkları bize verse biz kaldıramayız. Ne gibi? İlkokul çağındaki çocuklara da matematik imtihanına girerler. Adı matematiktir. Ama onlara sorulan soruların derecesi belli. Onların kabiliyetlerine, kapasitelerine ve öğrendiklerine uygun bir matematik imtihanı yapılır. Dört işlem yapmasa yeterli olur. Ama diyelim ki doktora seviyesindeki bir öğrenciye de matematik imtihanı verilir, imtihana sokulur. Ama onun imtihanıyla onun imtihanı bir değil. Onun için Allah o büyük zatlara verdiği o ağır imtihanları Allah korusun bize verse biz zaten kaldıramaz. Allah bize bulunduğumuz şartlar, bulunduğumuz konum, bulunduğumuz makam, bulunduğumuz idrak, anlayışa uygun verir. Onun için hiç kimse benim imtihanım ağırdır, benim imtihanım zordur demesin. Herkesi kendi kabiliyetine, kapasitesine göre. Haşa bir öğretmen, bir profesör, bir uzman bile imtihan ettiği kişilerin konumlarını düşünsün, onların konumlarına, şartlarına, bilgilerine uygun sorular sorsun da haşa Allah mı kullarının konumlarını, durumlarını bilip de onlara uygun soru sormasın? Onların şartlarına uygun bela, musibet, hastalık vermesin. Haşa ve kella. Madem öyledir ve madem bana verilen sabır kuvveti başıma gelecek her türlü şeye yetecek kabiliyette, kuvvette ve değerdedir. O zaman sağa sola dağıtmadan, şuna buna atmadan, şuraya buraya girmeden doğrudan bütün kuvvetini, sabır kuvvetini topla. Okuyalım cümleyi. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bütün sabır kuvvetini böyle sağa sola dağıtma. Bu saatteki eleme karşı tahşid et. Yani oraya yönlendir. Ya sabur de, dayan Allah'ın izniyle. Ey Rabbimiz, senin sabur ismine en yüksek seviyede nasip, mazhar olmayı bize nasip eyle inşallah. Allah öncelikle kendini hakiki tanımayı bize nasip eylesin. Sonra hastalık, bela, musibet gibi dünyada başımıza gelen insanların, hayvanların, kainatın başına gelen bu tür şeylerin hikmetini öğrenmeyi, Ve onun içindeki rahmet yüzünü görmeyi nasip eylesin ki onunla sabır kuvvetini toplayıp ya sabur demeyi ihsan buyursun. Cenab-ı Hak hepimize ya sabur isminin azam mertebede mazhar olmayı nasip eylesin inşallah. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.